4 Kasım 2021 yılında Lüleburgaz ilçesi Gündoğdu Mahallesi Fatih Caddesi'nde yürüyerek evine giden belediye çalışanı İlknur Gökay Tuncel takip edildiğini fark etti. Koşarak bir apartmana sığınmaya çalışan Tuncel, daha önceden tanıdığı Selçuk G tarafından bıçaklandı. Saldırgan Tuncel'i bıçakladıktan sonra kendisini de bıçakladı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine bölgeye 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen sağlık ekipleri Tuncel ve Selçuk G'yi Lüleburgaz Devlet Hastanesi'ne götürdü. Tuncel, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybederken, Selçuk G ilk müdahalesinin ardından Edirne Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili yargılama süreci bugün başladı. Kırklareli 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya çalışma arkadaşları, kadın örgütleri, Tekirdağ, Ankara, Edirne ve Kırklareli baroları katıldı. Kırklareli Adliyesi önünde pankartlar açıldı. Lüleburgaz Belediyesi avukatlarından Özgü Sert, adliye önünde açıklamada bulundu. Sert açıklamasında sonraki duruşmanın 26 Eylül saat 10'da görüleceğini söyledi.
Dosya Adli Tıp Kurumu'nda olmasından mütevellit dosyayla ilgili esasa ilişkin bir işlem yapılmadı. Dolayısıyla duruşma bizim katılma talebinde bulunan sivil toplum örgütleri ve baroların talepleri alınaraktan 26 Eylül saat 10'a atıldı.